Ateisti imana getiriyoruz dedikleri videolardan bir tanesinin oyuncusu, yani ateist, imana gelen ateist. Herhalde önü açıldı çocuğun. İmana geldikten sonra bayağı bir yükselmiş. Star'da mı ne? Söz dizisinde oyuncu olmuş. Hayret. Evet. Oyuncunun adı Aytaç Şaşmaz. Aytaç Şaşmaz ateist yazdığın zaman çıkıyor zaten video. Aytaç Şaşmaz diye yazıp görsellere baktığınızda da kim olduğunu görürsünüz. Sadece dizi oyuncusu değil, bir de ünlü. Ünlülerdenmiş yani. Harbiden genç hali oturuyor böyle çimlerin üzerinde. Sözler Köşkü geliyor. Ateist misiniz diyor. Aa, evet ateistim. Çünkü biliyorsunuz sokakta çok fazla ateist var. Rastgele böyle birine sordum, hemen ateist çıkıyor. Neyse. Zaten adamların kaç tane ateist çevirdiğine bakacak olursan hani yüzde doksanı Müslümandı, yüzde doksan dokuzu Müslüman, yüzde onu Müslümanmış lan. Bu kadar ateist çeviriyorlarsa bunlar. Neyse işte başlıyor, şu yüzüğün de bir yaratıcısı varsa bu bilmem ne bütün kainatın. İşte o muhabbetle başlıyorlar. Ondan sonra ateist böyle kitleniyor, susuyor, konuşamıyor falan. Ondan sonra ikna oluyor. Evet diyor, şimdi artık Müslüman olmak istiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah falan. Ateist genç Müslüman oluyor. Sonra da açıklama yapmış. Ünlü olduktan sonra büyük ihtimalle. Demiş ki bir ödev için, bir proje için video çekmemiz lazım deyip benden yardım istediler. Ben de kırmadım, yardımcı oldum demiş. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Sözler Köşkü tarafından imana getirilen ateist genç olarak kariyerine başlayan, düşünsene öyle I M D B'de öyle yazacak. Oyunculuk kariyeri en başta bu. İmana gelen ateist genç olarak başlayıp yükselip bu noktaya gelmesi.
Mükemmel bir sanat varsa mükemmel bir sanatçı yok mudur kardeşim?
Vardır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Merhaba dostum. Bir sosyal deney yapıyoruz.
Merhaba.
Bugünkü konumuz bir yaratıcının var olduğuna inanıyor musun?
Hayır.
Yok.
Yani bir örnek.
Gerçekten ekip işi. O milyonluk kanallar, işte popüler, herkesin bildiği o İslami kanallar aynı zamanda. Onlar yirmi otuz kişi çalışıyor ya.
Evet.
Her videolarında oyuncu var yani. Figürasyon tutuyorlar. Kas merkezinden ya da Valente'den bir yerden çağırıyorlar. Birkaç tane ajans var böyle meşhur. yetmiş lira. Bir günlük figürasyon ücreti yetmiş lira.
Evet. Çok büyük destek de alıyorlar. Birçok e, ne derler böyle cemaatten.
Cemaatten, kuruluştan fon alıyorlar, öyle söyleyelim.
Evet, evet.
Zaten hepsi bu yüzden belli bir cemaati sürekli övüyorlar. Ya nur olur ya başka bir şey olur.
Aynen, aynen. Nurcular özellikle.
Ya bir videolarına bakın, gözünüzü seveyim. Milyonluk kanal. Bir Müslüman versus ya adam Taksim'de yürürken veya bir yerde yürürken beş kişiyle karşılaşıyor.
V S atıyorlar.
Ateist, spiritüalist, agnostik, deist, satanist.
Hepsi birden çıkıyor.
Hepsi bir arada yan yana geziyorlar ve bu adam hepsini bir arada bulup dokuz dakika içinde hepsini çürütüyor. Ve örnek şu. Şu kalemin bile bir mucidi varsa. Ya hep aynı argümanlar. Arada birkaç tane bilimsel terim var işte. Bizim kanımızda şu var, bu var, bilmem ne. Senin D N A'nda şu bilmem ne glutamin bir şeyler var. Sen de ha demek ki aslında bak doğru bir şey söylüyor galiba. Anlamadım ama galiba doğru.
Halbuki kast var ortada.
Ezberlenmiş bir diyalog. Her videoda aynı muhabbet. Yani çok saçma değil mi ya?
Yani evet, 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 evet.
Senin bahsettiğin bir kanal vardı. Hep cin görme şeyleri yapanlar. Millet yiyor ama problem bu. O yüzden diyorum insanlar mal. Bu mallardan olmayınız.
Gerçekten öyle. Mesela bazı kanallar var.